Evet arkadaşlar, bir GTA motor yarışlarından daha sizlere merhaba. Evet, gördüğünüz gibi Hakuchi'mi aldım. Yani çakma Hayabusa. Gerçekteki Hayabusa'nın çakması Hakuchi. Evet, yarışımıza başlıyoruz ve inanılmaz bir şekilde yarışçılarımız... Senin ağzını sıçacağım onun için. Oğlum vurma. Ulan, şu salaklara bak hele ya. Lan o ezdi lan beni. Lan şerefsiz. Ezdi beni. Bildiğin ezdi lan. Oğlum sizi var ya. Sizi var ya. Lan Allah belanı direğe çarp. Lan o kadın kadın kadın. Bunları var ya öldüreceğim ben. Lan ağzına sıçacağım. Lan oğlum bu ne lan? Hay senin gibi yarışım ben. Yapıştır oğlum yap lan yapıştır oğlum bas gaza lan üçüncüyüz. Oğlum hepinizi geçeceğim lan sizi. Ben böyle dedikçe kötü oynamaya başladım. Neyse. Aklınızı alacağım sizin birader, aklınızı. Hakuçim'le geçeceğim sizi. Kastım Hakuçim'le. Gerçi onlarda da kastım vardır. Onlar da yüksek level. Hadi oğlum. Hadi oğlum geç şunu yapıştır. Hadi Hakuchi. Hakuchi sevi... Lan oğlum. Allah cezanı vermesin. Adamlar bastı gitti ya lan. Evet hadi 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 hadi. Al onu al. Allah belanı versin senin gibi pervanenin. Gavat pervane ya. Lan! İki oldu bu. <laughs> Ya hadi lan. İkidir pervaneye çarpıyorum ya. Böyle bir cenabetlik ben ömrümde görmedim. Hadi oğlum hadi. Hadi yenilen hadi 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 hadi. Geçeceğiz onları. Hakuçim'le geçeceğim onları. Hakuçi lan <laughs> Allah cezanı vermesin. Hadi Hakuçi'nin gücünü göstereceğiz ona. Hadi oğlum nerede? Hadi hadi. Evet geliyor geliyor. Geç. Evet. Siktir be. Onu çarpmayalım dedik. Kaptır oğlum hadi. Oha oha 5. olduk. Çabuk çarpmadan. Evet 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 devam et devam et devam et. Siktir be. Hadi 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 koçum. Hadi Hakuçi'nin gücünü göster bize.
Al onu, al onu. Aferin. Hadi yenilen. Çabuk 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 çabuk. Birincili oynamam lazım aga benim bu yarışta. Lan önümü görmüyorum ya. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Adamlar çok önde ya. Hakuçi ile güzel anlar. Ne teker yapıyorum be. Bu arada bir de ben gerçekte de bir de motorcuyum, bir de onun şeyi var tabii bende. Siktir, alamadık. Çok geriden başlayacak bize. Onun şeyi var derken yani motor oyunu, motor yarışları yapmayı daha çok seviyorum. Çarpma hadi. Al onu. Oğlum nasıl becerdin öyle düşmüyor lan sen? Hadi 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 oğlum, adamlar çok ileride ya. Nereye gitmiş bu gavatlar? Ama geçeceğiz mi? Ben onlara bakayım. Bakamıyorum. Oo, yarış bitmiş. Yani geçildik. Hayırlı uğurlu olsun. Adamlar bitirmiş yarışı be. Lanet olsun, lanet pislik. Seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tekrar bir motor yarışından ve bu deminki yarış. Ben farklı yarış açmıştım. Evet. Bu sefer sanırım 9 kişiyiz. 9 9. O ezdiniz lan beni. Katliam çıktı lan orada resmen. Sıkıştı herkes, birbirine girdi. Ya hadi hadi geri gel, geri gel, bir şeyler yap, bir şeyler yap. Çabuk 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 çabuk. Ya ben random map dedim. Bu niye aynı map'i açtı gene? Yapıştır hadi hadi, bu sefer birinci olacağız. Oğlum önüne gelen eziyor lan. İnsanların birbirine saygısı yok. Bu ne kadar saygısız bir insanlık böyle. Siz nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz böyle? Bu nasıl çocuk yetiştirmek? Böyle çocuk mu olur? İnsan motorcuya saygı duyacak aga. Biz motorcuyuz, teker yaparız. Tekerciyiz biz. Oha. <laughs> Çok fena girdim. Bunun içinden geçecektim ben. Ya of, hadi. Hadi oğlum. Evet, aldık checkpoint'imizi. Yapıştır hadi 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 hadi. Hadi. Asiktir be, hadi hadi hadi, devam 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 devam. Yalnız biri gidiyor ileri. Telefonumuz çalıyormuş bu arada. Hiç farkında değilim. Telefonu çal. <laughs> Oyun öyle bir dalmışım ki. Lan gitmez oraya bu. Uf. Deli oldum. Hadi hadi hadi. Hızlı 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 hızlı. Lan ay senin ben gibi oyununda, GTA'nın da.
Aslında GTA'ya suç bulmamam lazım. Tabii ki. Şuraya bak. Şansıma bak. Nerede sıkıştım? Hadi. Hadi koçum. Lan lan Allah cezanı vermesin senin. Diyorum ya aga hiç şans yok ya. 8 kişiymişiz bu arada. Evet aldık checkpoint'i. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya senin ben. Başka zaman az gider uçar. Şimdi çok uçtu. Hadi hadi koçum, hadi koçum, hadi. Sen çok güzel bir motorcusun. Bak seni biraz övmem <laughs> lazım. Övmeden olmuyor bu işler. Hadi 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 hadi. Senin gibi motorcu dünyada yok. Bak Felix'e geçirtme kendini. Ve bir takla atarak aşağı uçuyoruz. <laughs> Ulan havada bir takla atamadık, aşağı gittik ya lan. Hadi. Buradan düşersen var ya çok kötü söverim. Hadi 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 hadi. Ya çok uçtuk ya. Lan birinciymiş o. Hadi hadi lan geçeceğiz onu. Geçmemiz lazım yani. Onu geçemezsem var ya. Hadi be hadi be. Aga birinci olmam lazım benim. Kesin. Açık ve net yani. Ya. Deli aha adam geçmiş. Allah cezanı vermesin senin gibi motorun. Son anda kaçırdık ya lan. Hadi lan. Oğlum o 5. diyor lan. Oğlum demin birinci diyordu. Oha oğlum bir anda herkes nasıl yaptı lan burayı? Oha! Ne oldu lan? <laughs> Ne oluyor oğlum öyle? Pervane alttan bir koydu. Lan! Hadi. Gidersen var ya. Az siktir be. Orada dursaydı efsane olacaktı. Vallahi billahi efsanenin de efsanesi olacaktı ya. Oo, yarış bitmiş ve çok kötü bir sıralamayla oyunu bitiriyoruz.
Move, bitch, get out the way.
<laughs> Adamı ezdim.
Get out the way, bitch, get out the way.
Adamı
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way.
bitiriyoruz.
Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out.
<laughs> Adamı ezdim. Adamı ezdim. Alamadım checkpoint'i. <laughs> Adamı çok kötü ezdim. <laughs> Böyle bir ezmek yok yani. Adam ne olduğunu şaşırdı.
Ne yapıyorsun lan? Nereye girdin öyle? Dördüncü olduk arkadaşlar. Normalde ben bu kadar kötü oynamazdım. Lanet olsun. Lanet pisliğin tekiyiz biz dostum.